Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde çok hızlı bir şekilde saçlarınızı uzatacak, saç dökülmesi varsa kellik, saç dökülmesi, saç kıran problemlerini bir anda ortadan kaldıracak çok etkili bir bakım hazırlıyoruz. Şimdi hemen bu güzel bakımımız için neler kullanacağız ona geçmek istiyorum. Gerçekten haftada iki kere uyguladığınızda saçlarınızdaki bu hızlı uzamaya inanamayacaksınız. Birinci bileşenimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hazır kahveden yararlanıyoruz. Burada herhangi bir instant kahveyi kullanabilirsiniz. Kahvenin çok güzel bir şekilde saç derinizdeki kan akışını arttırma gibi bir özelliği var. Bunlar da cansızlaşan, dökülen ve çok ince telli saç diplerinizin arkadaşlar canlanmasını sağlayacak. Buradaki kanlanma sayesinde ölmüş olan saç foliküllerinizi harekete geçireceğiz. Burada hareketlenmeyi sağlamak için öncelikle yeni saç folikülü oluşumunu tetiklemek için içerisine arkadaşlar nemlendirme oranı çok yüksek olan aloe vera'dan kullanacağım. Aloe vera gerçekten cildiniz için de kullandığınızda çok faydalı ama saç bakımlarında da kullanmanızı önerebileceğim en güzel ürünlerden bir tanesi. Kendisi tamamen yüksek miktarda nem içerdiği için saç diplerinizin arkadaşlar harekete geçmesini sağlayacak. Çok kısa bir sürede sizler de saçlarınızı uzatmak istiyorsanız, saçlarınızın daha hacimli, daha canlı, daha parlak, daha sağlıklı görünmesini istiyorsanız mutlaka aloe vera'yı saç bakımlarınıza ilave etmenizi tavsiye ederim. Çünkü saçlarınıza çok güzel bir parlaklık da veriyor. Şimdi arkadaşlar içerisine saçında beyazları olanların dahi bu beyazlık probleminden kurtulabileceği, kendi saç rengine dönüşebileceği en güzel ürün olan kahveyi ilave ediyoruz. Kahve biliyorsunuz içerisindeki kafeinden dolayı saç derinizde yeni saç hücrelerinin oluşması için tam bir folikül tetikleyici görevi görüyor. O yüzden ben bu tarifi kullanmayı çok seviyorum. Şöyle hızlı bir şekilde burada arkadaşlar granüllü bir kahve kullanmıyoruz. Yani bunun tamamen çözünebilir bir kahve olması bu tarifimiz için çok ama çok önemli. O yüzden şöyle Türk kahvesi değil, hazır çözülebilen herhangi bir Nescafe gibi kahveyi kullanabilirsiniz. Ben şöyle iyicene karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aloe vera jeli ile temas ettiğinde aloe vera jelini birazcık daha sulandırıyor. Çünkü kahve aslında çok güzel bir asittir. Ve bizim cilt pH'ımızda, tabii ki de saç derisi pH'ımız birbirine eş değildir. Ve saç derimizin arkadaşlar pH'inin birazcık daha asitik hale gelmesi onun daha güzel bir şekilde çalışmasını sağlar. Şöyle ben güzelce kahve ile aloe vera jelini iyicene karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi saçlarımızı uzatacak, saç foliküllerimizi harekete geçirecek, ince telli saçlara daha bir dolgunluk getirecek olan tarifimizde tabii ki de saç uzatma deyince aklınıza gelebilecek en güzel yağlardan birini ilave edip zenginleştirmek istiyorum. Burada tabii ki de Hint yağını kullanıyorum. Hint yağının saç, kirpik, kaş üzerindeki etkisi Bilimsel olarak da arkadaşlar kanıtlanmış. O yüzden şöyle bir kaşık kadar Hint yağından da içerisine ilave ediyoruz. Ama tabii ki de bu kapaklarla benim gibi sorun yaşayanlarınız varsa kapağı tamamen açıp da bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da çok sabırlı olup gerçekten bir on dakikanızı ayırıp damla damla bunun düşmesini bekleyebilirsiniz. O yüzden ben şöyle hızlı bir şekilde bir kaşık kadar da Hint yağını hemen içerisine ilave ediyorum. Hint yağı saçınızın arkadaşlar ihtiyacı olan bakımların en önemlisi. Saçınıza keratin bakımı yaptırmış kadar etkili olacak. O yüzden sizler de kendinizi ödüllendirmek istiyorsanız saç bakımına gerçekten kuaförlere çok yüksek masraflı kozmetik ürünlerine ihtiyacınız yok. Sadece birkaç basit malzemeyle evinizde bile saçınız için harikalar yaratabilirsiniz. Hem de arkadaşlar çok az malzemeli ve çok pratik bir şekilde hazırlandığı için bu tarif bir şekilde uygulama açısından da çok büyük bir rahatlık oluyor. Çünkü biliyorum pek çok kişi yorucu olan tarifleri uygulamakta maalesef bir kere denesek ikinciyi denemeye şansımız kalmıyor yoğun iş hayatı e, derken. Ama sizlerin de şöyle evinizde hazırlayabileceği, gerçekten saniyeler içerisinde hazır olacak çok özel bir tarif. Şimdi ben bunun içerisine hemen arkadaşlar şampuan ilave edeceğim. Burada herhangi bir şampuan ilave edebilirsiniz. Ama seçeceğiniz olan şampuanlarla birazcık saçınız için iyi olduğunu düşündüğünüz aromatik e, bitkiler olursa çok daha iyi olur. Mesela bir papatya, mesela argan yağı içeren ürünleri tercih edebilirsiniz. Tabii ki de burada tercih sizin kendi e, saçlarınız ile alakalı bir şey. Ben şöyle ortalama dört kaşık kadar şampuanı da içerisine atıyorum. Hızlı bir şekilde diğer kaşığımızı da içerisine aktaralım. Gerçekten saçlarınızda çok etkili bir bakım oluyor. Çok da kısa bir sürede bununla ilgili arkadaşlar şahane sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Benim burada vermiş olduğum ölçüler uzun ve gür saçlı bir insana uygun olabilecek ölçüler. Saçlarım uzun olduğu için gerçekten ben birazcık fazla hazırlıyorum bunu. Ama eğer ki sizlerin saçlarınız kısaysa ve biraz seyrek bir saç yapınız varsa arkadaşlar benim vermiş olduğum ölçülerin yarısını bile hazırlayabilirsiniz. O yüzden burada tercih tamamen size kalmış. Ama benim gibi gür ve gerçekten çok uzun saçlara sahipseniz bakım yaparken de birazcık fazla ürün kullanmamız gerekiyor. O yüzden benim vermiş olduğum ölçüler bir tık fazla gelebilir. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle bunu iyicene çözdürüyoruz. Burada çözülme aşamasında kesinlikle şampuanımız zaten köpürmeyecek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir form olacak. Bu formu gerçekten benim için çok önemli. Çok yoğun olmasını istemiyorum. Birazcık sulu olması lazım ki saçıma sürdüğüm zaman saçlarım bunu güzel bir şekilde absorbe edebilsin. Bu tarifi nasıl kullanabiliriz diye merak eden arkadaşlarım için hemen bilgi vermek istiyorum. Bunu arkadaşlar haftada iki kere kullanmanız yeterli oluyor. Ama haftada iki kere uygulamaya vaktim olmuyor diyenler tabii ki de haftada bir kere, on beş günde bir kere, ayda bir kere bile uygulayabilirler. Bununla devam ettiğiniz sürece sizler de saçlarınızdaki değişikliği göreceksiniz. Öncelikle nasıl uyguluyoruz hemen onu anlatalım.
Ben bir boya seti fırçasıyla bunu saç diplerime şöyle güzelce yaydırıyorum. Daha sonrasında masaj yardımı ile yaklaşık dört beş dakika saçlarıma masaj yapıyorum. Bunu arkadaşlar masaj yaptıktan sonra zaten saçlarınızda bir kan akışının hızlandığını, o bölgede aktifleşme olduğunu çok hızlı bir şekilde hissediyorsunuz. Bunu saçınızda yaklaşık on on beş dakika kadar tutabilirsiniz. Daha sonrasında öncelikle saç kremiyle saçınızı güzel bir şekilde yıkayıp onun ardından da arkadaşlar hızlıca, e, normal şampuanlama işlemine geçebilirsiniz. Gerçekten pek çok kişi bu aralar saçını nasıl bu kadar uzattın diye soruyor. Bunun arkadaşlar formülü kesinlikle görmüş olduğunuz gibi bu tariften geçiyor. Tabii ki de bu tarifle birlikte yiyip içtiklerimizde de yeteri kadar vitamin ve mineral miktarı almaya çok özen gösterelim. Çünkü saçlarımız gibi keratin dokular bizlerin vücudunda gerçekten ihtiyacı olan elementlerin pek çoğunu depoluyor. O yüzden ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı beslenirseniz aslında saçlarınızın da daha güzel bir şekilde kendini ifade ettiğini, gerçekten saçlarınızın bir karakteristik özellik kazandığını hissedeceksiniz. Saçlar ruh halini de yansıtıyor aynı zamanda. O yüzden kendinizden ne kadar arkadaşlar mutlu hissederseniz saçlarınız o kadar daha parlak olacak. Ne kadar sağlıklı beslenirseniz saçlarınız o kadar ışıl ışıl parlayacak. Ve tabii ki de dışarıdan uygulayacağınız bu özel bakımlarla hepsi bir araya geldiğinde muhteşem bir kombinasyon olacak. Güzelliğinize güzellik katacaksınız. Sizlerin hem saç kıran, hem saç dökülmesi, hem kellik, hem de arkadaşlar eğer ki varsa saç beyazlarına karşı önlem almanız için ve tabii ki de saçlarınızı çok hızlı bir şekilde uzatabilmeniz için harika bir tarif paylaştım. Bu tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.